Araba var ya, araba vurdu mu danayı versek hacı gene kabul etmez. Hadi.
Oo.
Ananı gelme gelme. Gelme.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Gel buraya. Dur, dur.
Tamam tamam.
Hadi gel.
Gel gel.
Devlet gir içeri. Sen içeri gir.
Gir, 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 gir.
Gel oğlum.
Gel gel gel.
Gir, gir, gir.
Hadi yavrum, hadi.
Gel oğlum gel. Gel oğlum gel.
Hadi yavrum, hadi. Hadi oğlum. Hadi.
Gel gel oğlum gel. Gel.
Gir, gir.
Hadi hadi.
Kaldır ayağını, kaldır. Kaldır. Hadi, kaldır, hadi.
Hadi.
Gel, gel. Hadi kaldır ayağını, kaldır. Kaldır ayağını. Kaldır. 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 Kaldır ayağını. Kaldır.
Dur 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 dur.
Dur. Dur.
Dur çekil demir size de.
Dur, dur. Dur.
Bir dakika. Bir dakika.
Dur, hadi dur.
Çekil demir size de.
Dur, sakatlık çıkarma.